Kimse kusura bakmasın. Alkışlıyoruz. Hatta ayakta alkışlıyoruz. İçimizde ıslık çalanlar, zılgıt çekenler bile var. Gülüyoruz, gülümsüyoruz, hatta sırıtıyoruz. İşlenen hukuk cinayetini alkışlıyoruz. Islığımız, zılgıtımız tutuklanmamıza karar veren mahkemeye. Suçlamalara, delillere gülüyoruz, gülümsüyoruz. Tutuklanmamızı isteyen hükümete, gezi protestolarıyla birlikte düştüğü acizliğe kahkaha atıyoruz. 20 Haziran'da gözaltına alındık. 23 Haziran'dan bu yana da tutukluyuz. Meçhul bir sürecin içindeyiz yani. Kimimiz evimizden, kimimiz direniş alanından, kimimiz de başka bir şehirde ailemizin yanından alınmışız. Hepimiz terör örgütüne üye olmaktan, halkı galeyana getirmekten yargılanıyoruz. İzmir sokaklarını ve caddelerini yakıp yıkmış, polise mukavemet etmişiz, kamu malına da zarar vermişiz. Devrimci önderlerin anmalarına 1 Mayıs'lara katılmışız. Yani belgeler de hazır. Ne ödüğü belirsiz 3-5 fotoğraf. Kimimiz evli, çoluk çocuk babasıyız. Kimimiz işinde gücünde, kimimiz de öğrenciyiz. Kimimiz ise nişanlanmak üzere. Kimimiz hayatını düzene koymuş, kimimiz de hayatını koruma telaşında. Farklılıklarımız bir yana, ortaklığımız Gezi direnişinin tutsakları olma gerçeğimiz. Yüreğimizin emekten, demokrasiden ve özgürlükten yana çarpması bizi biz yapıyor. Kimse kusura bakmasın. Biz marjinal falan filan değiliz. Sokağa çıkan, birbirinden yaratıcı eylemler yapan, slogan bulan, zulme direnen o onurlu halkın çocuklarıyız. Yani o marjinal milyonların bir parçası, o denizin bir dalgasıyız. Evet, şu an tutsağız. Okulumuzdan, çocuklarımızdan, eşimizden ve de nişanlımızdan uzağız. Ancak yüreğimiz orada. Yeşilliklerin üstünde, maviliklerin altında. Yüreğimiz yanan sokaklarda ve caddelerde. Evet, biz dışarıdayız. Çünkü biliyoruz ki Gezi direnişi bizim direnişimiz. Ve direnişi selamlıyoruz. Burada her akşam saat 8'de kapatıyorlar avlumuzun kapısını. Biz pencerelerimizden size, direnişimize bir başka kapı açıyoruz. Değil mi ki hep birazdan her yer Taksim, her yer direniş dedik bir defa. Sloganlarımızla, ıslıklarımızla, zılgıtlarımızla, ışıklarımızı yakıp söndürerek burayı da Taksim yapıyoruz her akşam saat 9'da. Ve biliyoruz ki yalnız değiliz.
Hani şimdi bize cumaları, pazarları çiçekli bahçeler vardır. Yalnız cumaları, yalnız pazarları. Hani şimdi biz bir peri masalı dinler gibi seyrederiz ışıklı caddelerde mağazaları. Hani bunlar 77 katlı yekpare camdan mağazalardı.
Hani şimdi biz haykırırız. Cevap, açılır kara kaplı bir kitap, zindan. Kayış kapar kolumuzu, kırılan kemik, kan. Hani şimdi bizim soframıza haftada bir et gelir ve çocuklarımız işten eve sapsarı iskelet gelir. Hani şimdi biz inanın güzel günler göreceğiz çocuklar. Güneşli günler göreceğiz.